O artı 750 yazısını görmek istiyorum. Şöyle çıkışa bastım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Draco karakteri oyuna eklendi arkadaşlar. Ben bu karakteri alıp 11 seviye hızlı bir şekilde yaptım ve bugünkü bölümümüzde Draco ile hiç çıkmadan 750 kupa kasacağım. Her yeni eklenen karakterde artık bunu yapmaya başladık. Draco'da da bunu tek hesaplaşmada yapmaya çalışacağım ve artı 750 kupayı göreceğiz. Bu seriyi yapmak arkadaşlar beni bayağı bir uğraştırıyor. Bu yüzden videonun başına sizlerden devamını istiyorsanız 1500 like bekliyorum. Ve kanalı izlemekten keyif alıyorsanız 300.000 abone gibi güzel bir hedefimiz var. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Zaten takip etmesi beleş. Brawl Pass'teki ödülleri de görüyorsunuz. Zaten direkt Draco 2900'e geldi. Daha sonrasında ben arkadaşlar dedim ki artık bu kupa yolunun burada boş boş beklemesinin bir manası yok. Altınları, güç puanlarını almış olayım. Bir de üstüne buradaki kredileri de toplayarak Draco karakterini açayım. 55.000 kupada gizemli bir star hediyesi vardı. Bundan hiçbir şey çıkmadı. 58.700'deki krediyi aldığım zaman Draco karakterini açmış oldum. Bunu açmakla kalmadım arkadaşlar. Dedim ki bari 60.000 kupadaki star hediyesini de açayım abi. O yüzden bir tık da böyle şöhrete gidecek şekilde kredileri de topladım. 60.000'den bakın ne geliyor. Hocam ne geliyor? Ne geliyor? Cacık. Hiçbir şey gelmedi. Mücevher çıktı. Son olarak da tabii ki karakteri hocam tak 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 böyle basa basa 11 seviyeye getirdim. 11 seviye yaptıktan sonra da görmüş olduğunuz yıldız gücü aksesuarı ve iki tane eşyasını da aldım. Karanlık geçit haritasında bakalım tek seferde kasmaya çalışacağım. Hop bir anda 600 kupaya ışınlandım arkadaşlar. Yani videonun girişinden sonra direkt 600'e gelmiş oldum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Başlangıçta benim karşıma sürekli bot attı zaten 100 kupaya kadar. 100 kupadan sonra da sürekli karşıma Draco atmaya başladı. Yani 10 karakterin 8'i veya 9'u kesinlikle Draco oluyordu. Ben de dedim böyle full Draco olmasın. Karşımızda farklı farklı karakterler olsun. Yani yüksek kupada oynarsam daha böyle farklı olaylar çıkar diye düşündüm ama şöyle bir sıkıntı oluştu burada da. Abi menzilimiz yetmiyor genel olarak kimse. Oğlum bu ne rahatlık lan. Bu ne rahatlık lan. Abi Lililer hep böyle yapıyor ya. Lililer kutuları alıyor. Patates gidiyor sonra. Yoklar yani piyasa. Tik mi var? Mekatik var. Hayda, mekatik patates mi oluyor? Mekatik patates. Oğlum kafa bana geliyor ya. Ama siz savaşıyordunuz. Benim savaşla bir alakam yoktu. Bana niye geldi? Alamadık onu. Neyse tamam. Dur şöyle sola doğru bir gidebilir miyiz? Tikçiyim. Atmazsan gelmek istiyorum da. Evet teşekkür ediyorum. Bir dakika. Max de öldü orada. Bir tane de Brock var. Brock'un canı az. Gel rushla. Gel keselim onu. Oğlum bana atma, bana atma. Bro at. Hadi yakalayalım bro. Yanda araya kaçmayayım da ben de yani. Ha, zıpladı. Mantıklı. Bence gayet mantıklı hocam. Ben de olsam ben de zıplardım yani. Açmak için de. Kafa gelir mi hocam? Tik nasıl bu kadar ortada oynayabiliyor? Nasıl kimse vurmuyor şu adamı ya? Hah Brock vur ya. Vur bro. Aferin, Pearl'le vurdu. Gitti. Şimdi. Sen nereye pustun? Ne alaka orada? Ne yapıyorsun sen ya?
Nasıl gitti o? Aksesuarla falan gitmiş olabilir gerçi. O şeyi düşünmedim ben. Evet, Pearl'ümüz yukarıda. Brock. Oo, Pearl'ün ölmesi lazım. Pearl'ü ölüm listesine alın çocuklar. Benim menzilim yetmiyor buradan. Siz oradan vuruverin. Ona bir vuruverin. Brock'a benim şunu yapmam lazım galiba. Brock çünkü çok nazlı abi. Selamünaleyküm. Oo, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Haydi bakalım. Aksesuarla birlikte birinciliğimizi de güzel bir şekilde almış olduk. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. 600 kupayı geçtim. Az önce 600 olmuştum. 611'e kadar geldim. Sağ üstten başladık. Bu sefer de iki tane yük var orada ama Pam karakteri de var. Pam bizi zorlayabilir mi? Yani gelecek o her türlü. Başka kutu yok çünkü aynen. Şimdi hocam 11 KA canım var. Ben alan hasar al. Aa, aksesuar bence çok mantıklıydı Pam. Ama sen yanlış anlama, güzel ateş edip ben de edemedim de. Sen de edemedin, ben de edemedim. Ben yükleri alıyorum hocam. Neyse, bu VS'nin sonucu çok saçma oldu ama birazcık yani biz aldık yükleri. O yüzden bir problem yok gibi. O yine bana vuracak ki oradan. Ateş gelir mi hocam? Ateşkes mi imzaladık? Niye ateş etmiyor? Bak, aksesuarla bekliyormuş. Akıllı bıdık. Akıllı bıdık. Lan dur, tamam sal ya. Tamam sal ya. Emcim ya dur ya. Tamam şöyle bir. Oha, yedi mi? Abim saygılar. Saygılar abim, nereden buldun o kadar? Bize de ver. Ben biraz ona vursa ben de saldıracağım da yani şu an pek böyle burası yok gibi Pem'in de. <laughs> Kimse bunu alamaz gibi duruyor şu anda. Oo, Melody'ye çok güzel bir aşk geldi. Ben vurmuyorum. Kendimi Karla belli etmek istemiyorum çünkü. Patates olmayalım yani burada durduk yere arkadaşlar. Selamünaleyküm. Öyle diyorsun. Burada 4 kişi var bu arada şu an. Çok enteresan. Dolayısıyla enteresan. Pemcik. Pemcik burada. Vur kanka ona. Ben kaçıyorum. Ha, teaming mi oldunuz siz? Hocam teaming var. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı şu an. Burada bence kimse yok. Evet. Tamam. Bak arada kalıyorum ya. Ya muz. Muz ne kanka? Muz diye nick mi olur? <laughs> Muz. Kelebek Piper muz. Hocam al 5 kişi kaldı. Sanırım bu elde Carl kazanacak gibi ya. Ne diyorsunuz? Darlayacağım ben buradan. Yapacak çok da bir şey yok yani. Çak gitti orayı kırdı ama bak orayı kırman hiç hoş olmadı Muzcum. Muzcum yakıştıramadım. Şu Karla dal. Karla dal abi. Karla dal. Şuna da dal. Sen de gel, sen de gel. Artist gel buraya gel. Bu adam nasıl ikinci oldu? Bu Pem nasıl ikinci oldu? Allah'ın aşkına ya. Çok enteresan. Yani gitti resmen onu savundu savundu. Adam ikinci oldu. Kendini üçüncü mü dördüncü mü ne yaptı? Soldan başladık bakalım bu sefer. En sevmediğim, en toksikleyen karakterler doluşmuş oğlum buraya. Lily var. 4 tane Leon, bir tane de Kit vardı. Bak bu lobiden birinci olursak yani harbiden helal olsun bize de. Çok zor gibi duruyor. Leon'um şuraya biri girdi. Bilmiyorum gördün mü ama orada birisi var. Haberin olsun. Evet, Chester. Ha, bu geri kaçar abi. Aynen geri kaçmış. Tam olarak geri kaçmış. Şöyle bir Chester da geliyor. Ben ufaktan bir uzayacağım.
Sen de vursam mı acaba Leon'a? Keşke yani. Bravo. Aşağıdan da birisi vurdu. Çok saçma bir yere girdim şu an. Durumum pek iyi olmayabilir. Aa, kesti lan onu. Helal olsun Emze bak. Batuhan oynuyorsun ha bu oyunu. Bravo Batuhan. Batuhan bizi araya alacak gibi. Dur, sıkıntı. Squad Buster şeyini basıyor. Ben de Draco basıyorum, al. Benden de sana bir Draco. Anla ki. Aha geldi baş belası. Batuhan yapma be. Dur bir Batuhan be. Dur be kardeşim be. Aa, bizim Chester bayıldı. Ayda Leon da bayıldı. Bir dakika şimdi. Bir tane Emz, bir tane Kit, bir tane ben. Bir tane de Leon'dur. 4 tane Leon vardı. O kadar Leon ölme. Patates oldum Batuhan. Ne oldu? Kendine o kadar... Oyda Batuhan. Batuhan. Batuhan oynadı. Dislike'ını da attı. Batuhan bizi de kesecek arkadaşlar. 8 tane yaptı çocuk. Yani şu an şov yapıyor da. Evet, tabii ki de Leon kalmış. Şaşırtmadı şu anda. Batuhan'ı kesebilir miyim bilmiyorum. Ona da oynayacağım. Birazdan. Birazdan. Biraz böyle bir kendimi savaşa hazırlıyorum yani. Nasıl bir hazırlık derseniz böyle bir hiçbir şey yapmayarak hazırlanıyorum. Fırtına öncesi sessizlik gibi düşünebilirsiniz. Batuhan yakala ya onu. Hadi yedin onu ya. Leon'a ulti verirse o bana problem de. Şöyle ben ultimi basıyorum artık. Buradan o Leon'u bir al artık sen Batuhan. Yani sen de her şeyi de devletten bizden bekleme be kardeşim be. Her şeyi bizden bekleme be Batuhan'cım be. Batuhan öldüm bu arada. Batuhan geçmiş olsun. Batuhan gaza gitme Batuhan'cım. Evet, güzel bir birinciliği almış olduk. Batuhan'ın da eline sağlık. Kardeşim güzel oynadı. Sol aşağıdan başladık bakalım bu sefer. Sağa mı gideyim sen diye mi oynayayım bilemedim. Şu sağdaki daha yakın sanırım ya. Sen de hadi gariban al sen de onu. Sen de oraya gitmedi. O zaman ben alırım. Onu da alırım. Sen bilirsin yani. Almayacaksan. İki tane ülkede hayır demem. Sendiciğim. He, o da oraya gitmiş önce. Benim canım çok ama ben rahat gelirim böyle. Susamam da çok fazla. Senin de canın çok ama. Evet, bu menzili koruyor arkadaşlar. Biraz akıllı bir arkadaş. O yüzden bunun dikkatli oynamak lazım bu adama karşı. Oradaki Chester mıydı, Melody miydi? Bak kapan bir gitti. Anlık. Geçen ele gitti. Melody de olabilir. Evet, Melody. Şak. Evet, sağ sol garip garip hareketler. Garip garip hareketler. Yakalayacağım mı onu? Yakalayamadık. Kaçtı. Ya bu Melody'ler hep kaçıyor böyle ya. Hocam bu ulti yani 3 tane falan biraz fazla değil mi kardeşim ya? Supercell'ciyim. Oğlum 3 tane duruyor mu ortada hala? Yani gerçekten bak 7 oldu herif ya. Bu anı mı bekledim? Benim görüp böyle içimin gitmesini mi bekledin? Nedir? Gerçekten hiç hoş değil. Aha. Bizim Piper da burada. Piper'ın burada. Bir tane de Mortis var. 8900 canlı. Kalkanını da almış. Şunu bir kır aynen. Hocam sana ben ufaktan bir geleceğim. Biliyor musun? Şak. Geliyorum. Piper geliyorum. Piper gel. E gidemedim ki ama. Yani o aksesuarı da bastırtmam sana. Kusura bakma. Burada mı o? Evet, o burada. Beni yer. Oğlum 10 tane nasıl yaptın? Kardeşim yavaş biraz. Bu bizi yiyecek arkadaşlar. Aha. Lan herkes burada. Kanka sen yapacak bir şey yok. Bayıldın.
Onu da kestim, onu da kestim. Onu da kestim, vallahi onu da kestim. Tamam, çok güzel, çok güzeliz, çok iyiyiz. Bir saniye, bir saniye bak, bir saniye. Bekler misin bir saniye? Teşekkür ederim. Canımı doldurmak istedim de. Teşekkürler. Mortis kaldı, sen kaldın. Bana çok vurur bu arada. Menzilim de yetmeyecek buna bak. Allah'tan bana ateş etmiyor şu an ha. Dur ben de onu oynuyormuş gibi yapayım da yavaştan. Tamam, birbirlerini yediler ya. Allah razı olsun. Hiç uğraşmamış olduk. Güzel bir birincilik geldi arkadaşlar. Patates'e de ilerledik yine. Evet, sağdan başladık yine bakalım. Hocam kit yok maşallah ya. Nazar değmesin. Hep böyle olsun eller. Kit görmek istemiyorum. Teşekkürler. Başka bir şey de demek istemiyorum. Şöyle hop. Şunu bir hemen alıyorum ben. Orada bir tane Colt var. Birisiyle vs atıyor ama sanırım. Çünkü kutuyu almadı abi. Ben geldim. Sanki biri var mı orada ya? Valla ben alıyorum. Vallahi hiç umurumda değil biri varsa da. Vallahi de varmış bu arada. Leon. Leon'um. Leon'um hoş geldin Leon'um. Seni de aldık. Gitmedim ama ben, biliyor musun? Biliyor musun ben gitmedim. Gidiyormuş gibi yapıp sana fake attım ve sen o fake'i yedin ve hop bayıldım patates. İki tane... Gösterdim mi lan kendimi? İki tane kill'le başladık. Hocam şuna vurup hemen sana bir döneceğim. Nasıl ama iki double kill. Double kill. Hadi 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 hadi. Muhteşem oynadık bu arada. Dördüncü kill mi oldu hocam bu? Güzel kill aldık bu el. Bu el güzel kill aldık. O boyu da hemen yükünü istiyorum. Yükünü ver bana. Şak 7. O, hadi ver bana artık, teşekkür ediyorum. 7 olduk. 3 kişi kalmış. Bana ulti lazım ama. Bana ulti lazım. Ya bu solda birinin olduğunu artık düşünmek istemiyorum. Burada çok adam öldü zaten. Yani herhalde yukarıdalardır da. Nerede? Crow orada, tamam. Burada adam yok. Tara var bir tane. Göz basıyor. Oğlum gerçekten de buradaymış adam. Tebrik ederim. Yani niye hiç çatışmadın? Burada ben 4 kişi öldürdüm ve sen çıkmadın hiç, biliyorsun değil mi? Yakıştıramadım senin gibi delikanlı bir Tara'ya. Oraya gitme. Oraya gidersen kendini sıkıştırırsın. Çok yanlış bir hamle yaptın gerçekten. Hocam kınıyorum seni. Seni kınıyorum. Kendini sıkıştırdım. Seni bırakmayacağım şu an. Crow'umuz da geldi. Şimdi öyle yok. Ateş et et sonrasında okey işareti at falan. Öyle bir dünya yok. O dünya geçti. Bayılacaksın. Buradan bayılmış halin çıkacak. Bir dakika, Crow geliyor yalnız. Bak Crow gelirse ona da saldırmak zorundayım ben. Tamam buradayım da. Hani Crow da gelmiyor ki aga ya. Crow zorla gelmiyor arkadaşlar. Patates olur muyuz? Yakalayabilir miyim onu? Tamam, çok güzel.
Tamam, aldım. Yok yenildim menildin yok, öyle bir şey yok. Birinciyiz hocam. İlk ben kestim. Aksesuarımı da basacaktım bu arada. Her türlü o kesemeyecekti zaten. Son maçımda da ikinci oldum arkadaşlar. Artı 8 tabi. Üstüne bir de kazanma serisi vardı. 13 kupa toplamda gelmiş oldu ve karakterim şu anda tam olarak 750 kupaya geldi. Yani bu ne demek? Artık lobiye dönebilirim demek. Yani saatlerdir oynuyorum arkadaşlar. Artık o artı 750 yazısını görmek istiyorum. Şöyle çıkışa bastım ve bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi artı 750 yazısını aldık. 2000'de XP geldi. Hedefimizi zor da olsa tamamladık arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Seriyi seviyorsanız dediğim gibi beğeni atmayı unutmayın. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.